Herkese selam. Bugün eee Sweatcoin'de, Sweat Wallet'ta nasıl parayı aktarabileceğinizi göstereceğim. Benim şu an kullanılabilir dört yüz elli dokuz adet var. Transfere bastığımızda buraya göndereceğiniz adresin adını, mesela Q C, KuCoin borsasına girelim. Burası Sweat U S D T Buy diyelim. Mesela bende dört yüz elli dokuz adet vardı. dokuz, tam dokuz dolar eder. Tam dokuz dolar. Bir dakika. Ha, ben bu borsaya kayıt olmadığım için ee, adres alamıyorum. Siz aldığınızda buraya yapıştıracaksınız. Böyle uzun bir adres, böyle random bir adres verecekler size. Oradan atabilirsiniz. Bu kadar.